Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Öncelikle yatırım tavsiyesi olmadığını söyleyeyim. Yatırım tavsiyesi almak isteyenler uzman kurum ve kuruluşlardan yardım alsınlar. Buradaki görüşler tamamen bana aittir ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendi aklınızı, fikrinizi kullanın. Kalekim'le ilgili uzun süredir video çekmiyordum. Kalekim'le ilgili bir video çekmek istedim. Arkadaşlar, öncelikle kanalıma abone olup beğendiğiniz, yorum yaptığınız için teşekkür ediyorum. 29.94'lar de hemen hemen ikili dibi yaptıktan sonra, 30'larda ikili dibi yaptıktan sonra yukarıya bir güzel yaklaşık %14'lük bir marjla gitti ama yeterli mi? Yeterli değil. Ama 32.48 ve 34.22, yani <clears throat> pardon 34.22'nin üzerinde kaldığı sürece moral bozacak bir şey yok. 32.48'in altında alarm zilleri çalmaya başlayabilir. Bu dünyanın sonu değil. EMA'lar falan güzel. RSI aşırı alım bölgesinde. RSI aşırı alım bölgesinde. Nasılsa fazla uzun süre izlemediğiniz için videoları kısa tutmak istiyorum. RSI görüyorsunuz aşırı alım bölgesinde. MACD'de problem yok. 0.99 kuruş ATR'si de. Buradan yani 34.22'nin altına düşmediği sürece 35'lerde geçmişten gelen ciddi bir direnci vardı. 36'lar önem atfediyor. Güçlü direnç vardı dediğim bölgeyi de çizeyim. 35-26'lar güçlü direnç. Buranın üzerine attığı takdirde daha önce de denedi defalarca, geçmişte de denedi, kırdı, tekrar aşağıya geldi. Desteği de direnci de çalıştı 35'lerin. Yani 35'ler önem atfediyor. 36, öncelikle 34.22'nin üzerinde kalması lazım. Fakat burayı büyüttüğümde kararsızların arttığını görüyorsunuz son mumda. Güzel çekildiği yerden de 34.50'den kapatmayı başardı. O zaman 34.22'ye önemli diyoruz.
Burası da 32.58, yani şu çizginin şuradaki dibin altına düşmemesi lazım. Düşmediği sürece yine stres, sıkıntı yok. Peki hedef ne olur? Şöyle bana göre burayı geçtikten sonra, yani 34.22'nin üzerinde kalıcılık sağladıktan sonra yaklaşık 2 lira falan bir yukarıya 36'lara doğru yol alır. 35-26 geçildiği takdirde. Peki 36'nın üzerinde, yani şuradaki zirvenin üzerinde kapatırsa burada çanak yapmış oluyor. İzleyip göreceğimiz bir Kalekim var. Uzun zamandır Kalekim'le ilgili video çekmediğimi söylemiştim. Aylık baza gelelim. Aylıkta baktığımızda arkadaşlar hemen hemen artık Kalekim yukarı aşağı zirveye geçemedi. Burada geçti, burada geçti. Artık burada dibin altına düştü ama bu bant aralığında, yani şu bant aralığında burada artık aşağı veya yukarı, tabii piyasa çift yönlü, aşağıyı da söylemekte yarar var. O zaman sırasıyla şöyle uzun, yani kurumsalların geldiği aylık bazda bakıyorum. Buralı 25 önem atfediyor. O 25'ten sonra burada 23'ler, bunlar uzun baktığımızda, aylık bazda baktığımızdaki seviyeler. Bizi ilgilendiren kısa. Çünkü kısa olmasının sebebi şu. Biliyorsunuz gündem çok yoğun. Ne zaman ne olacağı belli olmuyor. O zaman ne diyoruz? Şuradaki dibimizin, yani 29.93'ün altına düşmesin. Kısada, daha kısada baktığımızda söylediğim gibi 32.58 ve 34.26'lar. 4 saatlikte de bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada hangi gün? 25 Aralık'ta aşağıya bassalar da alıcılar ben artık buranın altına düşmesini istemiyorum demiş. Onun da fiyatını verelim ve videoyu fazla uzatmadan yukarıdaki hedeflerini de söyleyerek bitirelim arkadaşlar. 33.69 altına düşmediği sürece ve şuradaki zirvenin de üstüne atması lazım. Bu şekilde değerlendirdiğimiz takdirde buranın hedefini de şöyle yapalım.
Şöyle 36'lar falan, 30, 35, 80'ler, 36'lar dedikten sonra uzun hedefini de bakalım. 4 saatlikte bakıyorduk. Evet. Uzun hedefine de bakalım. 6 dakika çok bile olmuş. Günlüğe gelelim tekrar. Şurayı küçültelim. Evet. O zaman da şöyle yapalım. Bunu ne zaman gider, ne yapar? Bunu biz bilmiyoruz. Alıcılar ve satıcılar karar verecek. Bir hissenin yukarı çıkması için alanların satmaması lazım veya alıcıların satıcıları yenmesi lazım. Kısa vadede hadi şöyle yapalım. Buraya koyalım. Evet. 41'ler, 42'ler yukarıdaki hedefi diyelim. Tabii öncelikle alt tarafa düşmemesi lazım. Arkadaşlar unutmayın, para kaybedecek sizsiniz, kazanacak sizsiniz. Kendi aklınız fikrinizle hareket edin. Son muma baktığınızda kararsızların arttığını görüyorsunuz. Piyasa ne yapar ne eder onu biz bilemeyiz. Bizimkilerin hep buradaki söylediklerimin hepsi tahminden öteye geçmiyor. Sonuçta biz de bu tahminler doğrultusunda hareket ederek işlem yapıyoruz. 34-22'nin üzerinde pazartesi günü kaldığı takdirde sıkıntı yapmam. 32-58'in altına düşerse, yani stop koymayı da unutmuyorsunuz. Stop koyduğunuz takdirde işler daha sağlıklı oluyor. İzleyip göreceğimiz bir Kalekim var. Sonuçta şirketin temeli güzel. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum.